Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber T L P iki bin yirmi oynayacağız. Ee, T L P iki bin yirmi e, kanalda daha önce yapmadığımız bir video. E, bu T L P iki bin yirmi nasıl futbol oyunu? E, bir ara hatırlarsanız kanalda izleyen varsa F T S diye futbol oyunu oynamıştım. Onun bir benzeri, bir yaması. E, bugün sizlerle beraber Türkiye'yi alacağız. Euro iki bin yirmide nereye kadar geleceğiz onu göreceğiz. Ee, hatta bugün de ilk maçımız Çekya'ya karşı olacağız. Grubumuzu görüyorsunuz. Çekya, Fransa, Hollanda ve biz varız Türkiye. Türkiye'yi Euro'yu kazandırabilecek miyiz? Onu göreceğiz. İlk maçımızı yapacağız bugün Çekya ile. Siz de videoyu beğenip kanala abone olup yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Ee, videoya şöyle güzel bir beğeni sayısı gelirse güzel olur. Hemen şöyle maç oynat demeden önce bir kadroya bakalım. Cenk Tosun, Burak Yılmaz. Bu ben dört dört iki oynayacağım. Bu kadro çok saçma olmuş. dört dört iki benim normal. Çağlar'la Meri'yi ikili oynatacağım. Caner değil. Hasan Ali oynatacağım. Asensio. Sağda Gökhan Gönül oynasın. Solda Arda Turan oynatmayacağım. Solda Kenan Karaman oynatacağım. Yusuf ortada. Yusuf'un yanında Nuri Şahin gelsin. Ya da Nuri Şahin yerine Nuri Şahin gelsin. Tamam. Cengiz sağda. Burak burada. Cenk de burada oynayacak. Güzel kadro. Yani güzel. Hemen geçelim. Hala Mobizen'le video çekiyorum. Başka uygulamayı indirmiştim. Onunla çektim ee, bu oyunu. Hatta iki üç bölüm yapmıştım. üç bölümü de kaydetmedi. Yani kayda bir türlü açmıyordu videoyu. Ben de tekrardan Mobizen'e döndüm. Ee, başka bu kayıt programı e, biliyorsanız güzel önerebilirsiniz bize. Hemen şöyle maçımıza geçelim. Cenk Tosun verdi. Direkt maça başladık hadi. Euro'yu bakalım kazanabilecek miyiz? Grubumuz da zorlu grup. Fransa, Hollanda gibi takımlar var. Fransa, Hollanda mı var lan? Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Meri. Asensio hadi. Ah be. Bu oyunu indirmek istiyorsanız nasıl indirilir göstermemi istiyorsanız videoyu yoruma yazabilirsiniz. Güzel bir oyun. Türk takımları var. Böyle Türkiye falan bütün takımlar lisanslı, formalar bile lisanslı. Güzel bir oyun. Eğlenceli yani. Bayağı vakit geçirmelik bir oyun. Bu aralar her gün video atmaya çalışacağım. Her gün olmasa bile iki günde bir video gelecek kanala. Aktifliği arttırmamız lazım. Bir düzene sokmaya çalışacağım video e, atmayı. Evet. Vur gitsin. Lan. Hadi beyler. Bu arada en zor ayarlarda oynuyorum bu oyunu. Zaten üç tane zorluk var. En üstündeyim.
Yani kolay ayarlarda oynamıyorum. Pası bırak. Kime bıraktın oğlum pası? Ben içeride biri var zannettim. Neyse. Oha çıkmadı lan. Güzel. Cenk. Ah. Oyunda gerçekten yani biraz Dream League'i andırıyor ama e, Dream League kadar şey değil böyle. Dream League'de e, biliyorsunuz yani fazla lisans yok mesela Dream League'de. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi falan yok. Bunda var. Hani bütün ligler falan var. Güzel lisanslı lisanslı bir şekilde. Dream League'de biraz daha gol atmak kolay yani. Benim videolarımı izleyen varsa yani bayağı gol atıyorduk hatırlarsanız. Yani bu o kadar kolay değil gol atmak burada. Bir de zor ayarda oynayınca bakın ilk yarı bitti mesela, gol yok. Çok zorlanıyorsunuz gol atmakta. Böyle e, bilgisayardan video olur. Mobil video olur. Videolar gelecek. Hiç fark etmeden değişik değişik olabildiğince değişik içerikler videolar atacağız. Size de e, videoyu beğenip yorum atmak ve kanala abone olmak düşer. Siz de bunları yaparsanız güzel olur. Oğlum biz niye gol atamıyoruz lan? İnşallah sesim tam geliyordur. Ya, ya yankılan, inşallah yankılanmıyordur. Ya da inşallah arkadan gelmiyordur. Şu pas geçse müthiş de işte geçmiyor ki. Aha. Aha. Gol yiyeceğiz. Yemedik. Bu maçta gol atamayacağız gibi geliyor ya. Hadi beyler bir gol olsun ya. Ver şuraya. Tamam. Burak Yılmaz bunu da atmazsan yürü git lan. Nasıl ya? Vur dedim vurmadı ya. Ayıp be. Cenk çık. Enes Ünal girsin. Biriniz gelin lan. Kimse gelmiyor ki, ben ne yapacağım? Şunu kafayla indirsen güzel olacaktı abi ya. O nasıl kaçtı ya? Lan lan solu boş bıraktık, dur. Güzel. Al onu. Al onu artık he. Hadi. Ah be. Abi adamlar tek pas yapıyor. Yetişemiyorum. Tık tık geliyorlar. Evet. Durdurduk. Geç abi araya. Geç araya. Güzel. Koş koş. Hızlı koş biraz. İşte bu ya.
İşte dakika seksen dörtte golü bulduk. Güzel oldu. bir sıfırda olsa bizim olsun beyler. üç puan alalım. Grubumuz zor bir grup. Çok zorlayacaklar bizi ama biz de kolay kolay kaybetmek, kaybedecek bir takım değiliz. Bırakır. Geç şunu. İşte bu. Ah be. Bırakma, bırakma. Güzel. Pası bırak. Vur. Ah be, geçmedi. İndir. Bırak. Vur gitsin. Çok güzel. Ah be. Geçmedi. Tamam, taç bizim. Taç bizim. Son atak. Maçın son atağı büyük ihtimal bizim olacak. Nereye gidiyorsun lan, bir dur. Aç ortanı. Çok güzel orta da çok hızlı gitti. Olsun, tamam olsun. Büyük ihtimal maç böyle bitecek. Evet. İlk maçımız da böylece bitiyor. bir sıfır kazandık. Güzel oynadı, yani zorlu oldu ama bir sıfır kazanmayı bildik. Nuri Şahin'in seksen dördüncü dakikada attığı golle bir sıfır kazandık ve üç puanla grubun lideri olduk. Hollanda ile Fransa bir bir berabere kalmışlar. Evet, e, böylece gruba üç puanla başladık. E, diğer bölümde ikinci maçımız kime karşı olacak? Fransa'ya karşı olacak. Fransa'ya karşı maçımız olacak. Umarım gerçekteki gibi Fransa'yı deviririz. E, o zaman bu videoluk bu kadar. Diğer ikinci bölümde ikinci grup maçında görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Bay bay.